Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte ellerimizi nasıl doğru yıkamamız gerektiğini anlatan bir deney yapacağız. Önce elimize eldivenimizi giydik. Ardından ellerimize sabunumuzu sıktık. Ben biraz şöyle yaptığım için sabun dağıldı. Şimdi ellerimizi bu sabunla birlikte güzelce yıkıyoruz. Siz de evinizde eğer varsa siyah boyanız yoksa mavi, pembe parmak boyanızı kullanabilirsiniz. Ellerimizi önce avuç içimizi güzelce ovuşturuyoruz. Biliyorsunuz ki ellerimizi yıkamak çok çok önemli. Hastalıklardan korunmak için bol bol ellerimizi yıkamalıyız. Ellerimizi yıkadık. Peki bitti mi? Bakalım. Hayır, ellerimizin üstüne hiç sabun gelmemiş. Ellerimizin üstünü de güzelce sabunlayalım. Ellerimizin üstünü de güzelce sabunladık. Peki sıra diğer elimizde. Diğer elimizi de güzelce sabunlayalım. Parmak aralarımızı yıkayalım. Bir bakalım nerelere sabun gelmemiş? Gördünüz mü? Parmaklarımızın üstüne hiç sabun gelmemiş. Parmaklarımızın üstünü de güzel bir şekilde yıkayalım. Sabunlayalım. Evet, baş parmağımızın bu kısmına hiç sabun gelmemiş. Ve bakın tırnaklarımızın olduğu yere de hiç sabun gelmemiş. Gördünüz mü? Önce tırnaklarımızı bu şekilde güzelce yıkıyoruz. Ardından elimizin baş parmağımızın üst kısmını güzelce sabunluyoruz. Ki mikroplar hiç elimizde kalmasın. Biz mikropları hiç göremiyoruz çünkü. Göremediğimiz için de elimizin neresinde mikrop var, neresinde mikrop yok bilemiyoruz. O yüzden sabunu elimizin her yerine ulaştırmamız gerekiyor. Ellerimizi sık sık mutlaka yıkamalıyız çocuklar. Tuvaletten sonra, yemeklerden önce, oyuncaklarımızla oynadıktan sonra elimizi mutlaka yıkamalıyız. Sakın ellerinizi yıkamayı unutmayın. Çünkü hiç hasta olmanızı istemem. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.